Burası büyülü bir yer Angkor. Ya kesmesin dilini ya. O alkol aldı. Ya şu an neye şahit olduğumu anlatamam yani. Böyle tüylerim diken diken oldu. Ee, acaba kazıklanıyor muyum diye düşündüğünüz her an emin olun kazıklanıyorsunuz. Bu köyde her şey yüzüyor. Market yüzüyor, tapınak yüzüyor. Şimdi Siem Reap merkezdeyim. Siem Reap diye e, okunuyor. Siem Reap diye yazılıyor. Arkamdaki de Siem Reap Nehri. Görüyorsun şehrin içinden geçiyor. Yani çok öyle hani gelinecek tatlı bir şehir değil. Angkor antik kentini görmek isteyenler buraya geliyorlar, uğruyorlar. Arkamdaki kanal da normalde e, muson döneminde kabarıyor, burada bir nehir var ama şu anda balçık gibi sivrisinek üretmekten başka, kurbağalara yuva olmaktan başka bir işe yaramıyor. Siem Reap şehrinin kelime anlamı komşuları Tayland'a atıf aslında. Ee, Taylandlılar Siyamlılar biliyorsunuz. Tayland sonradan uydurma bir kelime. Asırlardır süren o Khmer-Siyam çatışmasının anısı olarak e, buraya Siem Reap demişler. Yani yenilgiye uğramış Siyam demişler. Siyam Krallığı ordusu burada Khmerler yenildiğinden bu isimle çağrılmaya başlanmış deniyor Khmerler tarafından. Burada Barlar Sokağı var. Old French Quarter denen eski Fransız mahallesi var, şehrin kalbi Fransız mimarisinde olan. Fransız sömürge tarzında inşa edilmiş evler olan yer. Merkezi böyle Siem Reap'in. Ee, yemek yiyecek yerleri de var. Farklı restoranlar var. İtalyan, Meksikan, illa hani yerli şeyler yemek zorunda değilsiniz. Bu şekilde güzel. Siem Reap'te bu arada akşamları restoranlarda da Apsara dansçılarının gösterileri oluyor. Onlara da katılabilirsiniz. Genelde yemekli oluyor gösteriler. Apsara zaten bahsetmiştim, hani Kamboçya'nın Kraliyet Sarayı'nda icra edilen geleneksel bir dans. Khmer klasik dansı. Apsara'nın kökeni aslında Hint saray destanlarından geliyor. Angkor Wat Tapınağı'nın duvarlarına kazınmış olan o dünya ünlü Apsaralar aslında Khmer kadınının güzelliğini ve zekasını temsil ediyor. Tapınakta Apsara dans tanrıçalarını betimleyen iki bine yakın oyma var demiştim. Efsaneye göre Kampu adında Kampuchea yerlisi bir keşiş Mera adlı bir Apsara dansçısıyla evlenmiş ve onlara Kampumera adı verilmiş. Bunların soyundan gelenler ise Kimerler denmiş.
Şimdi Siem Reap şehrinde Artisans Angkor adında bir yere geldik. Burası ahşap oyma, heykelcilik, ipek böcekçiliği konusunda böyle atölyelere katılabileceğiniz mağazası falan da olan bir işletme. Burada Angkor dönemi Khmer sanatıyla yapılan işte zanaat üretimleri e, satılıyor, atölye işletiliyor. Aynı zamanda bir okul burası e, ülke çapında ve satılan ürünlerden elde edilen gelirlerle e, bu okuldaki Kamboçyalı öğrencilere eğitim alınması sağlanıyor. Onlara burs veriliyor. Şimdi ilk olarak e, ahşap oyma atölyesine girdik. Burada farklı tekniklerde bakın ahşaptan budalar var. İlk önce diyor böyle bir kağıtla oyulacak olan ahşap yapıştırılmış. Daha sonra noktalarla hızlı hızlı delerek burada bir en sağlanıyor. Daha sonra ince işçiliğe geçiliyor. İnce işçilik yapılıyor. Görüyorsunuz daha bacakları falan daha tam oturmadı. Burada artık ince işçilik var. İyice bunu zımparalanıyor bunlar. Daha sonra da e, waxlanıyor ve son halini alıyor.
ដំរី
Bitirilmemiş bir fil var. Şu an mengeneye geçirilmiş. Kafası daha ortaya çıkarılmamış. Ahşap olma tabii Güneydoğu Asya'da çok önemli. Burma'da, Tayland'da, Laos'ta, Kamboçya'da, Vietnam'da. Çünkü çok değerli ağaçlar da var burada. Yani o abonozlar, o tik ağaçları, jackfruit ağaçları, özellikle tik ağacı çok sağlam ve e, bu oymacılıkta inanılmaz eserler veriyorlar. Başlı başına sırf tik ağacına yapılmış tapınaklar var mesela. E, Tayland'ın kuzeyinde, Chiang Mai'de. E, şimdi bir diğer salona gireceğiz. Ahşap oymacılığı böyleydi. Bu atölyede de taş atölyesindeyiz. Bakın ilk defa böyle bir, bir kayayı görüyorsunuz. Böyle bir işaretlemişler. Daha sonra kabasını e, tıraşlama yöntemiyle kabasını vermişler. Daha sonra artık yüz hatlarını belli etmişler, el hatlarını belli etmişler. Biraz desenlerini belli etmişler. Daha sonra ince işçilik. Daha iyice polished, yani bir zımparalanmış, iyice parlatılmış taş. Daha sonra da e, suyla iyice pürüzsüz hale getirilmiş. Tanzikli su kullanılarak. Ve son halinde de son işlemler yapılıp son halinde verilmiş. Görüyorsunuz artık yüz hatları daha belli. Yüzünde gülümseyen bir ifade var. Burada da abimiz çalışıyor.
Tapınaktaki duvar resimlerini, rölyefleri, kabartmaları nasıl yapıyorlar? İşte böyle, buyurun. İnci zımpara işlemi yapıyor. Gerçekten şahane müze. Şimdi de gümüş işleme atölyesine gidiyorum. Yine çok güzel anlatmışlar. Kalıptan çıkmış bir gümüş. Devamında onlara nasıl incelikli desenler verilip son halini bu kalıplardan çıkan gümüş işte böyle. Altı ve üstü. Önce kalıplar için bir çizim yapılıyor. Burada da Antep Bakırçılar Çarşısı'ndaki gibi görüyorsunuz. Motifler nasıl işleniyor. Şimdi İpek atölyesine giriyorum. İpek böcekçiliğini aslında ben size şeyde anlatmıştım. E, Laos'ta, Vientiane'de, başkentte Lao Tekstil Müzesi'nde anlatmıştım. Şimdi burada işlemeli olarak yine nasıl yaptıklarını, nasıl ürettiklerini e, anlatıyorlar. Burada görüyorsunuz önce ipek larvalarını bu gördüğünüz bambu sepetlere diziyorlar. Daha sonra bunları eğiriyorlar. İster boyadıktan sonra, ister boyamadan önce. Her ülkenin bu arada renkleri falan farklı. Burada kırmızı, turuncu, sarı renkleri görüyorsunuz. Bu eğirme makineleriyle bu şeyleri, ip, ipek şeylerini eğiriyorlar. İpek böcekleri orada iki hafta kalıyor. Anlatmıştım bunları. Kozadan çıkıyorlar. Dut yapraklarıyla burada besleniyorlar. Daha sonra elde ettikleri ipleri de arkamdaki gibi artık dokumaya başlıyorlar. Burada görüyorsunuz indigo mavisi.
İpekleri ablalar böyle döküyor. Ayakları görüyorsunuz değil mi? Hani piyanist, baterist gibi, davulcu gibi ayaklarını da kullanıyorlar. Baya, bayağı bir senkronize halindeler. Burada artık bayağı bir desen ortaya çıkmış. Burada da seramik boyamanın, burada görüyorsunuz şeyi, tapuramı. Nasıl yapıldığını gösteriyorlar bu objelere. Oradan aldıkları farklı renklerle direkt boyama yapıyorlar. Fırçalarla kalın, ince. Şimdi önce ahşap oymayı gösterdim. Ahşap oyulmuş halde. Üzerine böyle bir ince bir beyaz görüyorsunuz. Fix boya çekiyorlar. Kaplıyorlar bunu böyle boyayla. Parla-, parlatıyorlar daha sonra, vernikliyorlar. İşte son halini görüyorsunuz. Artık bu hale gelmiş. Ve son de detaylı renk boyamasını da yine bu şekilde yapıyorlar. Renkleri de böyle farklı böceklerden, dallardan, köklerden, farklı farklı şeylerden doğal yaptıkları böceklerle, bilmem nelerle renk elde edip onları kullanıyorlar. Kök boyaları, boy-, boyası yapıyorlar. Ee, çok keyifli bir müze. Buraya kesin uğrayın. Bunu da Angkor Wat'ta görmüştük. Kral Suryavarman, ikinci Suryavarman filmin üstünde oturuyor askerleriyle. Harika müze. Şu an satış mağazasındayız. Bunları da yine Bayon'da görmüştük. Bunları anlatmadım ama bunlar kutsal cinsel organlar. Doğum yapamayan kadınlar bunlara gelip dokunuyor. Bayon Tapınağı'nda var her tarafta. Bunun üzerine su döküyorlar, sonra dokunuyorlar. Doğurganlık simgesi. Siem Reap'te şimdi Pub Street'e geldim. Ee, şehir akşamları güzel görünüyor. Ortalık güzel. Ee, tek sorun şu, tüm tuktukçular marihuana satmaya çalışıyor. Size biraz etrafı göstereyim. Good.
Yeah, good. Make you laugh.
Thank you.
Vallahi arkadaşlar her şey bir dolar, iki dolar, bir sürü alışveriş yaptım. Ee, Kamboçya ve Laos bu konularda uygun bayağı. Hani gelirseniz değerlendirin. Şu karşıda Soksan yazıyor da aklıma geldi. Yani Laos'ta beni hiç sivrisinek sokmadı. Kamboçya'ya geldim. Her yerim delik deşik oldu. Bir de kızarıklık bırakıyor. Bayağı fena sivrisinekler. Zaten bu ülkelerde otellere gidiyorsunuz. Bir on dakika sivrisinek temizliğine ayırıyorsunuz. Yani öldürüyorsunuz onları falan, kovalıyorsunuz. Öyle. Siem Reap'te günüm bitti. Alışveriş de yaptım. Birazdan yemek yiyeceğim. Kamboçya'da Meksika restoranı niye olmasın?
Bà ơi này. Hả? Ừ, lâu rồi là extra này. Bin vô đấy bình. Ô, đau
YouTube, you, YouTube.
YouTube. Thank you.
Angkor Tacos, right?
Yeah, Angkor Taco.
Uncle Taco.
Sultan Road.
Soksan Road, Angkor Tacos, Siem Reap, Cambodia.
When you get it good, you can pour again. Sasa no.
Oh my, sorry. អញកូនទៅបាញ់ទៅចូលអូអាប៉ា ប៉ា
ស្រួលមក ជ្រក់មកបានហើយ
យកសាវគ្រីមតា
យកអត់យកទៅស្លាប់ទេ This a lot ដល់នៅហ្នឹងរត់
Thank you.
Gracias.
It's ready.
Arkadaşlar Malay yanımda. Angkor Tacos.
Hello, yes, my name Malay.
Buraya kesinlikle uğrayın. Takosu harika, şahane. Siem Reap'e geldiğiniz zaman kesinlikle uğrayın. See you man. See you.
Yes, see you.
Ciao.
Thank you, thank you. Good luck.
Yani ben böyle taco yemedim. Meksika'da bile yemedim yani. Çok lezzetliydi. Adam yapmış takoyu. Neyse zehirlenirsem karşıda eczane de var. Yok ya, zehirlenmem. Ya şimdi avokadosu zaten hani ya Meksika'yla aynı tropik bölge oldukları için Kamboçya'da ya ürünleri, lezzetleri, meyveleri çok lezzetli zaten. Kam avokadoyu düşünün, mısırı düşünün. Yani Türkiye'deki gibi olmuyor. Onlar Meksika'nın tropik bölgenin ürünleri. Ee, burası da tropik ülke. Çok lezzetli tabii. Adam ee, yeşil domatesten salsa yapmış, bilmem ne yapmış. Lezzetliydi çok. Siem Reap'e gelirseniz kesinlikle uğrayın buraya da. Güzel mekandı. Şimdi otele dönüyorum. Günaydın. Şimdi saat altı buçukta uyandım. dokuz ellide uçağım var Bangkok'a. Ee, burada Siem Reap Post Office var. Yalnız merkezi binası burası. Hemen nehrin, Siem Reap nehrinin kenarında. altı kırk beşte sabah e, shuttle görünüyor. dokuz dolara götürüyormuş e, havalimanına. Bilginiz olsun. Burada birkaç saatte bir böyle shuttle'lar var. Otele sordum, taksiye bineceksin otuz dolar diyor. Çünkü buranın yeni havalimanı çok uzağa yapılmış. Sayı yeni havalimanı. Eskisi R E P kodu. O çalışmıyor. Ee, daha birkaç ay önce açılmış. O yüzden hani shuttle falan böyle aslında biliyorlar da söylemiyorlar. Hani taksiden işte taksi yirmi beş dolarsa otuz dolar diyorlar. beş dolar cebe atıyorlar oteller. Buraya gelip buradan havalimanına geçebilirsiniz. Yani geçeceğim umarım. <laughs> Bekliyorum şimdi, kimse yok. Ee, Bangkok'tan da artık İstanbul. Geziyi burada bitireceğim. Bir gezi de böyle bitmiş oldu.
O Siem Reap Post Office'in airportlarına, shuttle'larına güvenmeyin. Otobüs falan yoktu. Bugün gittim. Ee, saat dokuz kırk beşte kalkması lazımdı. yedi kırk beşte pardon. Kalkmadı. altı kırk beşte kalkması lazımdı. Kalkmadı. Ee, yedide de hemen yakında bir yerde vardı. altı elliye kadar bekledim. Sonra riske atmadım. Hemen hızlıca bir tuk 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 buldum. Bir dolara oraya yere gittim. Airport shuttle'ın olduğu yere. Zaten oradaymış. Merkez varmış orada başka bir şirketin. Ee, tüm havalimanı çalışanlar falan oradan kalkıyormuş. Saat yedide tam altı elli dokuzda e, şeyimi aldım. Biletimi aldım. E, dokuz dolara. Bir saatte havalimanına vardım. Burada da ekipler yeni herhalde. Böyle birkaç bilet sıkıntısı yaşadım ama sorun yok. Çözdüler. Ee, şu an Siem Reap yeni havalimanındayım. Angkor Havalimanı'ndayım. Ee, sayı kodu. Şimdi Bangkok'a uçuyorum. Saat onda uçuş var. Bu arada Çinler devasa bir havalimanı yapmışlar. Ee, Angkor Wat için. Siem Reap şehrine, Kamboçya'ya. Acayip bir yatırım. Laos'ta zaten şaşırmıştım biliyorsunuz. Ee, hızlı tren olması acayip gelmişti bana. Elektrik su olmayan bir ülke birkaç sene önceye kadar. Şimdi hızlı treni var. Baştan başa iki saatte varıyorsunuz. Burada da devasa bir havalimanı yapmışlar. Arkamda o ünlü Bayon Tapınağı'nın şeyini yapmışlar. Bir rekonstrüksiyonunu yapmışlar. Altın kaplamalı. Ee, şimdi uçağa yetişeceğim. Bu ara ilk defa A T R ile uçacağım. Heyecanlıyım. Normalde hep Airbus Boeing'de uçmuştum. Turboprop pervaneli uçak. Küçük uçak, bakalım nasılmış. A T R'nin içi böyle. Millet kafasını eğerek ee, geçiyor. Küçükmüş bayağı uçak. Hemen şurada kafamda A T R. İlginç. A T R yetmiş iki. Motoru görünmüyor ama çekerim. Küçük minik bir motoru var. A P U gibi.
Flight. For your safety, we recommend that you keep your seatbelt fastened at all times. Smoking in the cabin and lavatories is strictly prohibited. Your in-flight.